Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin yerel tohum distilasyon tesisi lavantadan kekiğe kadar on iki farklı bitkiden uçucu yağ elde ederek yerel üreticiye destek oluyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan yerel tohum distilasyon tesisi hem kent genelinden hem de çevre illerden gelen tıbbi aromatik bitkileri işleyerek bölge tarımına katma değer sağlıyor. Bugüne kadar on iki farklı bitkiden toplam bin altı yüz litre uçucu yağ elde edilirken, lavanta ve kekik gibi bitkilerin suyu da değerlendirilerek ekonomiye kazandırılıyor. Tesisin sunduğu hizmet yalnızca Muğla ile sınırlı kalmıyor. Aydın, İzmir ve Antalya gibi illerden gelen talepler de karşılanıyor. Elde edilen uçucu yağlar sıvı sabun, şampuan, kolonya, güneş kremi gibi yüksek katma değerli ürünlere dönüştürülerek kooperatifler aracılığıyla pazarlanıyor. Sınırlı sorumlu Yerkesik Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Feyzullah Ören, elde edilen yağlardan çeşitli ürünler elde ettiklerini şu şekilde anlattı.
Sınırlı sorumlu Yerkesik Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Kooperatifimiz bin dokuz yüz yetmiş iki yılında kurulmuş. Muğla Menteşe'de yirmi altı mahallede hizmet vermekteyiz. iki binli yıllarda Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin Koku Vadisi projesi kapsamında imzaladığımız protokol gereği iki yüz bin tıbbi aromatik fidan dikimi yaptık. Şu anda da hasat zamanı, tıbbi aromatik bitki üretiminde distilasyonuna kadar her aşamasında ortaklarım ve Büyükşehir Belediyesi ile birlikte iç içe çalışmaktayız. Hasatta elde ettiğimiz, e, tıbbi aromatik bitkinin yağları ve hidrosollerini yine kozmetik sektöründe kullanmaktayız. Kooperatifimiz kozmetik firmasıyla fason sözleşme yapıp lavanta yağlarından sıvı sabun, şampuan, yüzey temizleyici, genel temizlik, kolonya, lokum gibi, e, ürünler üretmekte. Koku Vadisi projesi kapsamında bize desteklerinden dolayı Muğla Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Ahmet Aras Bey'e çok teşekkür ederiz. Onların destekleriyle çok iyi ivmeler yakaladık. Gün geçtikçe, e, dikim arazi sayımız artmakta, ürün miktarı artmakta. Sadece pazarlamada da yine Muğla Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren şirketler vasıtasıyla komşu belediyelere, resmi kurumlara sıvı sabun, şampuan, e, genel temizlik ürünlerini pazarlamaktayız.
Filiz Paşalı elde ettiği ürünleri kooperatife satarak gelir elde edeceğini belirterek şunları söyledi.
Büyükşehir Belediyesi'nden altı bin kök lavanta kökü aldım.
Akçaova Mahallesi'ne diktim. Bugün hasat ettiğim çiçekleri distilasyon tesisine getirdim. Burada yağımı, burada ürünümü yağa dönüştürerek kooperatifime satacağım. Bu süreçte bizlere destek olan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a teşekkür ederiz.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi'nde görevli gıda teknikeri Ahmet Babacık, vatandaşların verilen hizmetten memnun olduğunu belirterek şöyle dedi.
Tesisimizde bu zamana kadar vakıf, kooperatif, Koku Vadisi proje alanından gelen on iki çeşit tıbbi aromatik bitkiden yaklaşık bin altı yüz litre uçucu yağ elde edildi. Ayrıca elde edilen uçucu yağın yanı sıra doksan dört ton bitki hidrosolü üretilmiştir. Tesisimizde bugüne kadar Muğla ili dışından da İzmir, Denizli, Antalya gibi şehirlerden de vatandaşlarımız hizmet almıştır. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın tarıma ve üretime verdiği önem doğrultusunda çalışmalarımıza devam etmekteyiz.
Dakika olur.